Ne oldu lan? Yer mi?
Maymun.
Anadolu maymunu.
Maymun.
Spawn point alın hadi.
Ay buradaki bir monek bizi itmeye çalışıyor.
Vurmayın.
Şempanzeyi atın aşağıya. <laughs> Kodumun şempanzesi gel buraya.
Attım ben şempanzeyi aşağı.
Beyler vurmayın ama ya.
Tamam şimdi.
Hı hı.
Evet.
Tamam.
<clears throat> Evet. <clears throat> Merhabalar, merhabalar. No Liquor Bey. No Liquor Bey.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Elinizdeki eşya nedir?
Adminlere özel balta.
Ne yapıyor? Nasıl bir özelliği var baltanın?
Nasıl?
Kızları istediğim kişiyi ismi yazarak direkt spamlayabiliyorum yanıma.
İstediğiniz bayan direği.
Evet. Evet.
Anlıyorum, anlıyorum. Spawn'da AFK bıraktığınız oluyor mu baltayı?
Evet oluyor.
Pekala, pekala, anlıyorum. Evet, Şamrain Bey. Siz domuzcuk musunuz? Komik domuzcuk. Mizaj domuzcuk musunuz siz? <laughs> Anlıyorum, anlıyorum. Gergin, gergin. Batman. Değerli Batman.
Ben Batman.
Bu nedir?
Okuma kitabı. Ama op veriyor.
Bir bakabilir miyiz? Biz de bakabilir miyiz? Ne işe yarıyor bu kitap ve kim tarafından verildi size?
Bir tane mavi adam var. Geldi attı, op veriyor bu bana.
Şuradaki adam mı? 9 falan yazmış. 9 yaşında mı arkadaş?
Aynen.
Anlıyorum. Enchiridion. Evet. Evet. Güzel kitap. Son derece, son derece eğlenceli bir kitaba benziyor. <clears throat> Evet. Evet. Şimdi mavili arkadaşın yanına yaklaşıyoruz yavaşça. Merhabalar.
Hı, merhaba.
Merhabalar. Kendinizi tanıtır mısınız öncelikle? Silahınızdan da bahsederseniz.
Evet, ben bynovem. Silahım da Mjolnir. Bununla çok değişik şeyler yapabiliyorum yani. Hiç beklemiyorum.
Mesela ne yapıyorsunuz?
Mesela yıldırım çakabiliyorum. Öyle yani.
Çakar mısınız bir tane? Evet. Evet. Biz bu yıldırıma vakıf değildik galiba görmediğimize göre. <laughs> Anladığım kadarıyla değil mi?
Şimdi Mjolnir tabii onun gücünü sadece belirli kişiler taşıyabiliyor. O yüzden görmemeniz normal.
Anlıyorum, anlıyorum. Mesela bu belirli kişiler kimler mesela?
Layık olman lazım.
Kimler bu Mjolnir'e layık oluyor?
Şimdi Mjolnir'e layık olmak için onu tanımanız lazım. Mjolnir'in evet.
Sevgiyle yaklaşmanız gerekiyor galiba.
Yoksa olmaz. Layık olmanız lazım.
Niye burada?
Anlıyorum, anlıyorum. Bir kitaplı bir adam vardı. O da sizden bahsetmişti. O alakanız var mı kitapla?
Hı, kitap
Kitaplı bir Batman vardı buralarda, böyle garip garip hareketler yapıyordu.
evet. Onu da ben yaptım tabii. Evet, burada çok fazla şey var.
Mesela.
Genelde bunları ben yapıyorum aslında.
Dağıtıyor musunuz böyle bunları hediyelik eşya olarak?
Yani evet. Evet.
Böyle.
Eğlensinler yani.
Anladım. Eşantiyon olarak mesela bize verebileceğiniz ne var? Şu kitabı örneğin gösterebilir miyiz giderken?
O kitabı değil de mesela
Neden mesela?
bunu alabilirsiniz.
Ha. Niye o kitabı alamıyoruz örneğin? IQ vesaire yetmez mi bizimki?
Evet, şimdi bu kitabı kullanabilmek için ona uygun kişiler lazım. Mesela bu arkadaş yani tam bu kitap için birisi. Arkadaşlarıyla beraber kullanıyor genelde kitabı. Böylece kitabı sahiplerine iletiyor yani.
Anlıyorum. Mesela bu arkadaşın arkadaşlarıyla beraber toplamda IQ'su kaç yapar? Toplasanız 10 kişi.
<clears throat> 100 edebilir. Yani 100'ü geçer.
100 eder mi?
Ya evet, belki edebilir.
Belki. İyi, yine iyi. Kaç kişiler bu arada? Oradan kendimiz hesaplayalım kişi başı kaç düştüğünü.
Hı hı. 4 kişiler 5 kişiler falan yani kitabı böyle aralarında kullanıyorlar. Genelde şey aynen.
Kişi başı 25 falan düşüyor. İyi, iyi IQ yine. Yine iyi IQ.
Mesela bu kitabı alıp spamda isminizi gösterebilirsiniz yukarıda. 2 milyon canla gezebilirsiniz.
Mesela 7 spam yazdığımız zaman ne oluyor? Bununla alakalı ben efsaneler duydum.
Hı. Evet, şimdi bu kitabı tabii çok önemli bir kitap olduğu için bu kitabı herkes kullanmak istiyor. Tabii şimdi bu kitabı kullanmak için bu arkadaş gibi, bunun arkadaşları gibi o seviyede olmanız lazım yani. Tabii bazı arkadaşlar da bu yüzden kendinde olmadan kitabın etkisiyle bu tarz şeyler yapıp başarısız oluyorlar kitabı almakta. Yani kitap kendisini koruyor.
Anladım. Bu arada şurada doğal bir ilk oyuncu adminlerinin bir dişi bireye tapınışını izliyoruz. Arkadaşlar evet. Evet. Doğal bir süreç gayet. Gördüğünüz gibi biz kameralar önünde herhangi bir müdahalede bulunmadık. Tamamıyla kendi kendine gerçekleşen bir fenomenon. Bazıları tabii BDSM'ci falan çıkabiliyor, yumruk atıyorlar. İşte her şey yolunda, doğal sürecin gerekleri.
Lan baltam gitti.
Evet. <clears throat> Evet, son olarak şurada Querinox Bey var. Güzel de bir skin'e sahip. Elinizdeki nedir? Öncelikle ondan başlayalım. Evet. <clears throat> Bir dakika, nasıl yani? <laughs> Nasıl yani?
Beyefendi sizin beyefendi dizel misiniz? Nedir bu sesler? Evet, <laughs> anladığım kadarıyla bir terraryumunuz var. Kontrol edebilir miyiz terraryumunuzu? Anladım, anlıyorum. Anlıyorum. <laughs> Anlıyorum.
Annem sen mi yapsan?
Peki bir aralar bir yetkili olacağınızla alakalı bir takım şeyler vardı, söylentiler vardı. Bunlarla alakalı ne söyleyebilirsiniz? <laughs> Anlıyorum. Mesela şu chat'e yazdım kaç mesela, bunu kaç olduğunu söyleyebilirsiniz. Kaç mı? Oku bakayım. 4. <laughs> Anlıyorum, anlıyorum. <laughs> Peki. Sıradaki geçelim. Merhabalar, merhabalar. Sizinle konuşmuş muyduk? Komik komik mizajlı bir domuzca benziyorsunuz yanılmıyorsam. Havuç. <laughs> Gülün arkadaşlar, gülün. Mizahı gördünüz mü? Gül gül. Gül. Eğlen. Yapıyoruz bir şeyler. Örnek olarak mesela Hypixel'den Bedwars haritası bakıp onu şeye mi getiriyorsunuz? Kendi ilk oyuncu sunucunuza mı getiriyorsunuz? <laughs> Yine. Örneğin bir lobiyi ben çok benzetmiştim. Öyle ki farklı blok bulamadım. Dedim Hypixel herhalde çalmıştı. Doğru mu bu? Evet. Evet. O kadar küçük oluyor ki bazen bakanlar, özellikle karşılaştıranlar bile fark edemiyor anladığım kadarıyla, değil mi? Anlıyorum. Anlıyorum. Teşekkürler. Teşekkürler.
Güzellik. Evet. Tamam.